Yeni bir videodan herkese tekrardan selamun aleyküm. Bugünkü videomuzda da yine gündemdeki gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğim. Videomuza geçmeden hayırlı Ramazanlar, Rabbim tutmuş olduğumuz oruçları tekrardan kabul etsin diyorum ve bugün ilk olarak kıymetli dostlar sabah saatlerinde Cumhurbaşkanımız Erdoğan Avrupa Birliği ile Avrupa'nın fikirdaş ülkeleri toplantısına çevrimiçi olarak katılmıştı. Evet, fikirdaş ülkeleri diyorum. Rus korkusu Türkiye ile Avrupa Birliği'ni fikirdaş bir ülke yaptı. Olayın özeti aslında buydu kısacası. Cumhurbaşkanımız Erdoğan Avrupa Birliği'nin Türkiye'ye kapıları kapatmaması gerektiğini, özellikle de bundan sonraki süreçte Türkiye ile nasıl bir yol haritası izlenebileceğine dair çok önemli açıklamalarda bulunmuştu. Cumhurbaşkanı Erdoğan Vahdettin Köşkü'nde Avrupa Birliği'nin düzenlediği Fikirdaş Ülkeler Liderler Çevrimiçi toplantısında önemli mesajlar verdi bugün. Cumhurbaşkanımız Erdoğan'ın konuşmasından satır başları şu şekildeydi. Savaşın diyalog yoluyla sonlandırılması için çok yoğun ve samimi çaba harcadık Türkiye olarak. Adil bir barışın kaybedenin olmayacağını her fırsatta açıkça ifade ettik. Bunu yaparken stratejik ortağımız olan Ukrayna'nın toprak bütünlüğüne ve bağımsızlığına da güçlü destek verdik. Bugün de adil ve kalıcı bir barışı savunuyoruz demişti. Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklamalarının devamında özellikle de savaştan sonra Ukrayna'daki inşa sürecine değindi. Dedi ki, özel sektörümüzün katkıları bu derece ortadayken yeniden imar planları dışında tutulmamızın izahı yok. Erdoğan, Türk savunma sanayisinin Avrupa'nın savunma sanayi alanına katkı sunmaya hazır olduğunu belirterekten Avrupa Savunma Sanayi Programı Avrupalı tüm müttefiklere açık olmalı. Avrupa Barış Aracı mekanizmalarına dahil olmamız mühimdir diyordu. Yani Avrupa ülkelerinin önümüzdeki süreçte Türk savunma sanayi firmalarından alışveriş yapmasının önemli olduğunu belirtmekteydi. Son olarak da Türkiye'nin Avrupa Birliği mevzusunda bizim tam üyelik hedefimiz çok açık bir şekilde ortadadır. Türkiye'ye gereken destek verilmelidir diye açıklamalarını sonlandırmıştı. Şu yaşananlara bakar mısınız ya? Gerçekten de şaka gibi ya. Avrupa fikirdaş ülkelerde Türkiye konuşma yapıyor. <laughs> Yani kıymetli dostlar, bu olayın yani nereden bakarsanız bakın hani bu kadarına tahmin etmezdik ya. Şimdi ben Avrupalı gazetecilere bakıyorum. Adamlar işte tek çare birlik olmamız diyor. Bir tane gemi çiziyorlar. Şu an mesela görüntü karşınızda. Gemide Türkiye'nin de bayrağı var. Yani Türkiye de bizim yanımızda olacak ve biz birbirimizi kurtaracağız. <laughs> Şu an böyle bir çıkış mevcut Avrupa Birliği'nde. Yani daha önce anlatsanız ya oğlum kaçıncı rüyandasın uyan artık falan derdim bunu söyleyen kişiye. Vallahi yalan konuşmuyorum. Hemen devamında tabii özellikle de Avrupa Birliği'nin Türkiye çıkışı sonrasında Fransız Le Monde bugün mesela <laughs> çok önemli bir analiz yayınladı. Aslında bu son yaşanan olayların tam bir özeti niteliğindeydi. Ne diyordu Le Monde? Fransa'nın önde gelen gazetelerinden Le Monde diyordu ki bir zamanlar sorunlu bir ortak olarak görülen Türkiye zayıflayan Avrupa Birliği için vazgeçilmez bir partner haline geldi.
Suriye'deki gelişmeler Türkiye'nin gücünü gösterdi. NATO'nun en büyük ikinci ordusuna sahip olan Türkiye, Avrupa için çok önemli bir ortak diye Le Monde haberini sonlandırmıştı. Daha durun, Fransızlar ne ki? Yunanlılar bile artık yavaş yavaş Türkiye'nin Avrupa Birliği üzerindeki artan etkisini kabul etmeye başladı. Kathimerini de bugün diyordu ki mesela son yaşanan gelişmeler sonrasında güvenliğini sağlamak isteyen Avrupa'nın Türkiye'ye olan ihtiyacı artıyor. Yunanistan artık bu gerçeği kabullenmeli. Suriye, Karabağ ve Libya'daki çatışmalar Türkiye'nin Rusya üstünlük kurduğunu gösterdi. Avrupa'nın güvenliğinde ABD'nin üstlendiği rolü Türkiye devralacak. <laughs> Hayda, şu cümleye bakar mısınız? Devamında son olarak da ABD özgür dünyanın liderliği görevinden çekildi ve bu sorumluluğu Türkiye'nin üstlenmesi şaşırtıcı olmayacak. Bunu ben söylemiyorum. Her gün Türkiye'yi atıp tutan Yunanistan'ın en önde gelen gazetelerinden bir tanesi olan Kathimerini söylemekteydi. Yani Türkiye Amerika Birleşik Devletleri'nin Avrupa'daki rolünü aldı diyorlar. Yunanistan diyor bunu, şaka değil. Yani mevzunun ciddiyetinin farkındayız değil mi kıymetli dostlar? İşte aslında tüm yaşanan bu gelişmelerin sebebi ne biliyor musunuz? Türkiye'nin maşallah Rabbim nazarlardan esirgesin kurmuş olduğu efsane denge politikası. Mesela Avrupa Birliği ve Yunanistan, Fransa kim varsa Türkiye artık Avrupa Birliği'nin güvenliğinden sorumlu olacak diyor. ABD'nin rolünü üstlenecek diyor. Ne dersiniz mesela Avrupa Türkiye'yi övüyorsa Ruslarla kesin aramız kötüdür dersiniz değil mi? Yo, bugün mesela Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov yine İstanbul Anlaşması'na atıfta bulundu. Eğer ki Ukrayna ile bir şeyleri çözmek istiyorsak başlangıç noktası İstanbul Anlaşmaları olacak dedi. Putin de bu anlaşmayı halen destekliyor dedi. Bu gerçekten de önemliydi. Türkiye'nin zamanında kurmuş olduğu barış köprüsü halen geçerliliğini sürdürüyor. Bu gerçekten de çok önemli bir olaydı. Yani Ruslar Türkiye'ye güveniyor, Avrupa Birliği Türkiye'ye güveniyor. Bu nasıl bir denge politikasıdır? Gerçekten de aklım şaştı. Normal şartlarda Rusya ile aramız bozulacak, Avrupa Birliği Türkiye'yi yanına alacak derdik ama devlet aklı gerçekten de tıkır tıkır işlediğinden dolayı hem Avrupa Birliği'nden istediğimizi alacağız hem de Ruslarla aramız kötü olmayacak. Bu mükemmel bir gelişmeydi. Hemen devamında kıymetli dostlar tabii Türk askerlerinin Ukrayna'daki varlığı. Dün Reuters çok önemli bir yazı kaleme aldı. İngiliz yayın kuruluşu Reuters Türk yetkililere dayandırmış olduğu haberinde Ukrayna-Rusya'da eğer ki bir barış anlaşması imzalanırsa hem Rusya'nın hem de Ukrayna'nın imzalamış olduğu Türk askerleri Ukrayna'ya gitmeye hazır açıklaması yapılmış Türk yetkililer tarafından. Yani Türkiye'nin Ukrayna'ya barış gücü sevk etme düşüncesi halen aktif ve geçerli bir durumda. Bu da bence günün öne çıkan başlıklarındandı. Hani dedik ya Avrupa Birliği ile Türkiye artık gittikçe yakınlaşıyor. Şimdi birazdan mesela dünkü yaşanan Leonardo ile Baykar işbirliğine geleceğiz. O mevzuya geçmeden mesela Yunan'la hatırlar mısınız? Sözde Güney Kıbrıs Rum kesimine bir elektrik hattı projesi vardı. Oraya elektrik götürecekti Yunanlılar. Avrupa Birliği işte fonlar falan ayırmıştı.
Kıymetli dostlar, son yaşanan gelişmelerin aslında meyvesini yedik. Avrupa Birliği'nin Türkiye'ye muhtaç olduğunun anlaşılmasıyla birlikte Türkiye'nin karşı çıkmış olduğu tüm tezler de aslında Avrupa Birliği tarafından kabul edilmeye başlandı. Yunanlılar mesela bugün diyordu ki artık Güney Kıbrıs Rum kesimine Yunanistan'dan döşenmesi planlanan elektrik hatları iptal. Son dönemde Trump'ın Avrupa Birliği'ne desteğini çekmesiyle birlikte artık bundan sonraki süreçte oklar Türkiye'ye çevrildi. Türkiye ile arayı bozmak istemeyen Avrupa Birliği, özellikle de başta Fransa olmak üzere Türkiye'nin karşı çıkmış olduğu Güney Kıbrıs Rum kesimi ve Yunanistan arasındaki elektrik projesine desteğini sonlandırdı. Yani kısacası proje öldü bitti demekteydi Yunanlılar. Yani nereden bakarsanız bakın işte dış politika bu demektir. Gelelim Baykar'la dün imzalanan Leonardo'nun işbirliği anlaşmasına. Anlaşmadan aslında hepinizin haberi vardır illaki ama bugün uluslararası basına Baykar ve Leonardo arasındaki anlaşmanın detayları ortaya çıktı. İsterseniz hep birlikte bir göz atalım. Dün Baykar ve Leonardo arasında imzalanan ve dünya havacılık gündemini sarsan anlaşmanın detayları yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. Baykar, İtalyan savunma devi Leonardo ile imzaladığı anlaşmayla Avrupa'da insansız uçak pazarını domine etmeye hazırlanıyor. 6 Mart 2025 günü Baykar ile Leonardo şirketleri arasında Roma'da varılan mutabakata göre ortak SİHA üretimi 2026 yılı itibariyle başlayacakmış. Anlaşmaya ilişkin ilk detayları yayınlayan İtalyan medyası önümüzdeki 3 ay içinde Baykar ile Leonardo'nun eşit ortaklığa sahip bir şirket kuracağını duyurdu. Bu şirket Türk SİHA'ların üretimini hem İtalya'da hem de Türkiye'de gerçekleştirecek. Ortak üretim planına dahil olan SİHA'lar arasında taarruzi insansız hava aracı Akıncı ve Bayraktar TB2'nin de bulunduğu belirtiliyor. İtalya'daki seri montaj hattı La Spezia'da Baykar'a ait Piaggio tesislerinde kurulacakmış. Havacılık parçalarının üretimi ise Leonardo şirketinin Ronchi Leggeri tesislerinde gerçekleştirilecek. Slovenya sınırındaki Groznia kenti yakınlarında bulunan bu fabrikada Leonardo şirketi insansız hava araçlarını da üretmekte. Ayrıca Baykar ve Leonardo ortaklığındaki SİHA'lar için elektronik komponent üretiminin de Roma'da yapılması planlanmaktaymış. Bu anlaşma var ya, gerçekten de öyle basit bir anlaşma değil. Tabii bu anlaşma imzalandı, bazıları dedi ki içimizden. Onlar aslında hani amaçları farklı. Ne diyorlardı? Aferin kardeşim. 40 yılda bir şeyler yaptık, gidin onu da İtalyanlara satın. İtalyanlara gidin teknoloji verin, işte İtalyanlara gidin SİHA'ların gizli tüm şifrelerini verin tarzında çıkışlar yükseldi. İki gün öncesinde Türk insansız hava araçlarının başarılı olduğunu reddeden tiplerdi bunlar. Mevzunun parantezini kapattım. Kıymetli dostlar, hiç kimse merak etmeyin. Türkiye'nin silahlı insansız hava araçlarının gizli şifresini falan İtalya'ya vermiyor. Mevzu ne biliyor musunuz? Biz gideceğiz İtalya'da yarı yarıya, %50-50. Yani İtalyanlar şunu da diyebilirdi. Ya kardeşim işte Leonardo kaç yıllık firma. Türkiye olarak sen de bir şeyler alıp götüreceksin İtalya'dan. Bari 50 bile 49 olsun. 51'i bizim olsun. 49 işte Baykar'ın olsun diyebilirlerdi. Bunu dahi dememişler. Mevzu ne biliyor musunuz? Biz gideceğiz orada montaj hattı kuracağız. Devamında işte Bayraktar TB2'ler, Kızılelmalar, TB3'ler ne var ne yoksa yani elimizde hepsi zaten Avrupa'ya artık kapılar tamamıyla açıldı. Hepsi verilecek. Şunu anlatmak istiyorum.
Biz evet hani Aselsan'ın sistemlerini kullanıyorduk kendi insansız hava araçlarımızda veyahut da Baykar'ın ileri teknoloji yapay zekalı bilgisayarları vardı ya bizim insansız hava araçlarımızda. Kıymetli dostlar, Avrupa pazarındaki insansız hava araçlarında Leonardo'nun bilgisayarları olacak, yapay zeka destekleri olacak. Yani Türkiye elindeki silahlı insansız hava araçlarının beynini gidip de İtalyanlar aracılığıyla Avrupa'ya sunmayacak. İtalyanlar dedi ki bir çıkış yolu buldu. Bak Avrupa Birliği işte sizin elinizde bulunan teknolojiye güvenmiyor. İşte biz İtalya olarak kendi bilgisayarımızı biz oraya takalım. Avrupa Birliği'nin içi rahat etsin. Hem işte biz Leonardo'nun bilgisayarlarıyla elinizde bulunan insansız hava araçlarını 6 ülkeye değil 28 tane Avrupa Birliği ülkesine satarız diye Baykar aslında güzel bir çıkış yaptılar. Şu vakte kadar Baykar Türk teknolojisiyle kısıtlanmış Türk teknolojisiyle 6 farklı Avrupa Birliği NATO bloğundaki ülkeye satış gerçekleştirmişti. Yani İtalyanlar Avrupa Birliği teknolojisini, Avrupa Birliği bilgisayarını Türk insansız hava araçlarının içine monte edecek ve bu sayede Avrupa Birliği daha gönül rahatlığıyla alacak artık Türk SİHA'larını. Bilirsiniz onlarda anlamlandıramadığımız bir gurur vardır. Özellikle de İngilizler başta olmak üzere. Yani İngilizlerin falan çok daha öncesinden Bayraktar alması lazımdı ama dediğim gibi bir türlü gururlarını yenemediler. Yani mevzu kimse teknoloji falan vermiyor. Aksine biz Türkiye olarak Leonardo'dan neler neler alacağız. Yani kıymetli olsa İtalyanlar aracılığıyla Avrupa'da çok büyük bir pazar bizi bekliyor. 100 milyar dolardan falan bahsedilmekte. Baykar'a paralar gelecek ki Baykar uzaya daha güzel çalışmalar yapacak. Baykar Fergana uydusunu yüzlerce hatırlanacağı üzere Fergana uydusu fırlatılacaktı ve Türkiye kendi küresel konumlama sistemini oluşturmayı hedeflemekteydi Fergana aracılığıyla. Yani belki de bizim İtalyanlar üzerinden kazanmış olduğumuz Avrupa Birliği'nin parası Türkiye'yi uzaya taşıyacak. Türkiye'nin bağımsızlığında çok önemli bir rol oynayacak. Mevzu birazcık da buradan düşünmek lazım. Yoksa işte yok onu verdik, onu sattık, her şeyi verin falan filan. Bunlar gerçekten de hoş şeyler değil diyorum ve hemen devamında 3. konu başlığımızda Suriye'ye gideceğiz. Suriye'de Esad rejiminin kalıntıları İran ve YPG desteğiyle dün hortlamıştı. Ortalığa çıkmışlardı bir anda. Elimize gelen son bilgilere göre özellikle Lazkiye hattındaki isyancılar artık tamamıyla bastırılmış ve Lazkiye hattına yaklaşık 25 bin yeni Suriye ordusu personelinin sevk edildiği belirtilmekteydi. 25 bin o kadar büyük bir rakam ki sizlere şöyle diyeyim. Rusya'nın bir toprağı vardı, hani Kursk bölgesine Ukraynalılar ele geçirmişti ya. Ukraynalılar o bölgeye 25 bin asker yığmadı. Yani tabiri caizse yeni Suriye ordusu tam bir gövde gösterisi yapmıştı. Özellikle de İran destekli rejim artıklarına karşı tüm dünyaya aslında bu sebeple. Evet, Suriye'nin yeni hükümeti isyanları büyük bir oranda bastırdı ama dün gece bir başka dikkat çekici olay Türk Silahlı Kuvvetleri'nin özellikle de Halep, işte devamında İdlib kırsallarındaki hareketliliğiydi. Sadece Türk Silahlı Kuvvetleri kara personeli sevk etmedi Suriye bölgesinde. Aynı zamanda insan hava araçlarının da Halep'te hatırlanacağı üzere bir tane YPG'lilerin bulunmuş olduğu bir mahalle vardı. Hatırladınız değil mi? Oradan çekilmemişlerdi. O mahalleye yönelik Türk Silahlı İnsan Hava Araçlarının Atış gerçekleştirdiği yerel kaynaklar tarafından duyuruldu. Mevzuyu özetleyeyim, hazır olda bekliyorlarmış. Kendi aralarında anlaşmışlar. İşte özellikle Lazkiye bölgesinde Esadçı kafa, eski zihniyet, işte rejim artıkları ayaklanacak. Onlar işte Lazkiye'yi ele geçirecek. Daha sonrasında yeni Suriye ordusunun gücünün zayıfladığını gören YPG de hem Halep'ten hem de işte Aynel Arap kırsalından yeni Suriye ordusuna karşın harekete, taarruza geçecekmiş. Özellikle Türk Silahlı Kuvvetleri'nin YPG'ye hoş lan sen yerinde bir otur demesiyle birlikte YPG zaten dün gece hiçbir halt yemedi. Daha sonrasında da zaten yeni Suriye ordusu Lazkiye kırsalındaki rejim artıklarını etkisiz hale getirince dün gece aslında Suriye'de çok önemli bir plan bozguna uğratılmış oldu. Yani bu planın bozguna uğratılmasındaki en büyük etken tahmin edeceğiniz üzere Türk Silahlı Kuvvetleri'ydi. Sanılıyor ki Türk Silahlı Kuvvetleri işte rejim artıklarıyla veyahut da YPG ile bizzat sıcak çatışmaya girdi. Mevzu kıymetli dostlar, hani dün gece gördünüz işte Türk zırhlı araçları, kirpiler işte Halep kırsallarına doğru gidiyordu. Mevzu kıymetli dostlar orada ne biliyor musunuz? O Türk zırhlı araçlarının sadece Suriye'deki hareketliliğini gören gerek rejim artıkları gerek YPG PKK teröristler zaten eğer ki bir saldırı yapacaksa o saldırı yapmaktan vazgeçiyor. Güçlü Türkiye, güçlü devlet olmak böyle bir şey. Yani kıymetli dostlar aslında dün Türk Silahlı Kuvvetleri dedi ki bakın kaşınırsanız kaşırız. Hazır ol da bekliyoruz. Aynı zamanda şu anlamda çıkar bu yaşanan gelişmelerden. Ahmet Şara yönetiminin başı sıkıştığında ilk aradığı kişi yine Türk Silahlı Kuvvetleri. Türk Silahlı Kuvvetleri dün sahada bir anda aktifleşiverdi. Yani hiç beklemediğimiz noktalara transferler gerçekleşti. Bu gerçekten de önemliydi. Hatta Suriyeli hesaplar da şey diyor işte Ahmet Şara 1-2 günlüğüne kısa bir süreliğine işte takım elbisesini çıkarttı. Tekrardan Kolani'ye döndü. Kafasında bir tane sarık benzeri bir şey bağlardı ya işte kendi aralarında esprisini döndürmektelerdi. Kısa süre sonra tekrardan takım elbiseyi giyecek Ahmet Şara diye kendileri de yazıp çizmektelerdi. Ama şunu belirteyim, Ahmet Şara anladın değil mi? Gerek İsrail etkisi, gerek kendi içindeki işte rejim artıkları, gerek YPG, PKK, bunlar sana karşı en ufak boşluk bulduğunda zaten harekete geçiyorlar. Daha durun, bu bitmeyecek. Rejim artıkları bugün işte Lazkiye kontrol altına alındı, tamamıyla bitti mi? Bitmedi. Daha bunlar dediğim gibi hani sağda solda saklanıyorlar hücre evlerinde. Uygun bir ortam buldukları anda hemen harekete geçiyorlar. Yani hepsinin elindeki silahı toplamak imkansız. Yani Suriye daha çok değil. Bundan bir sene öncesine kadar belki de dünyanın en çok silahının barınmış olduğu memleketlerden bir tanesiydi. Silah tüccarları vardı, silah pazarları vardı. Yani bundan dolayı eğer ki rejim YPG, PKK veyahut da İsrail'e karşın etkili bir çözüm arıyorsan önce gideceksin paşalar gibi YPG, PKK'yı o Türkiye'nin sınırındaki bölgelerden bir güzel temizleyeceksin. Daha sonrasında hemen Şam kırsalında, Hama'da, Humus'ta Türk üslerini bir güzel açacaksın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın katılımıyla, güzel bir anlaşma vesilesiyle.
Daha sonrasında gör bak bakalım kafasına göre Suriye'de kim hareket ediyor. Bu mevzuların çözümü çok net ama Ahmet Şara şunu düşündü. Bir şeyleri kendim yapabilir miyim? Yani dün mesela, yani ne yazık ki bunu söylemek istiyorum mesela, yapıcı bir eleştiridir. İşte Lazkiye'de rejim unsurları etkisiz hale getiriliyor. Pick-up'ın arkasına bir tane ceset bağlamışlar. Suriye Suriye götürüyor yeni Suriye ordusuna mensup askerler. Ya kafayı mı yediniz abi siz? Siz artık o hani HTŞ kafasından bir çıkın. Siz artık bir tane devletin ordu personelisiniz. Yani kendinize gelin. Bunların nasıl bir karşılığı olacağını düşünmüyor musunuz? Yani siz tüm gücünüzle Avrupa Birliği'ne yaranmaya çalışmıyor musunuz şu son günlerde? İngilizler geçtiğimiz günlerde yaptırımları kaldırmış. Yani bilirsiniz bunlar böyle şeylere takarlar. Siz bir an önce lütfen o milis kafasından çıkın. Öyle cesetleri sağda solda sürüyerek ya geçin bu işleri. Bu işlerle olmaz bunlar. Yani profesyonel bir ordu kurmak istiyorsanız Türk Silahlı Kuvvetleri'ne bir emanet edin kendinizi. Türk Silahlı Kuvvetleri zaten sizi adam eder. Yani orduda da bir eğitim eksikliği var. Adam ceset sürüyor sokaklarda. Bir de bunu video çekiyorlar, sosyal medyaya atıyorlar. Alkış. Bu size fayda değil, zarar sağlar daha çok. Bu da benim kişisel fikrimdir diyorum ve bugün son olarak ne yazık ki hani bizi derinden yaralayan bir haberi sizlere aktaracağım. Hatırlanacağı üzere dün kısa bir içerik paylaşmıştım. Kazakistan'ın derdi ne diye soruyordum ve özellikle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yaşayan kardeşlerimiz bana bayağı bir sosyal medyadan teşekkür yağmurunda bulunmuşlardı. Çok teşekkür etmişlerdi. Çünkü niye? Bizim derdimizi kardeş helal olsun anlattın, duyurdun diye. Duyurmaya da devam edeceğim. Kazakistan'ın bu yapmış olduğu şeylerden hani bir özür beklerken vallahi var ya o Kazak Dışişleri Bakanlığı veyahut da Kazak Kaynaklar haber sitelerini sürekli ben F5 yeniliyorum. Neyi bekliyorum biliyor musunuz? İşte yanlış anlaşılma oldu. Kazakistan'ın Kıbrıs üzerindeki tutumu cümle aynen şu olacak. Birleşmiş Milletler nezdinde çözülmelidir. Birleşmiş Milletler kararları doğrultusunda dese zaten ortada hiçbir sıkıntı kalmayacak. Kazakistan olarak ben adadaki Türk varlığını tanımıyorum dersen biz burada devreye giriyoruz. Sen Birleşmiş Milletler gereğince çözülmelidir dersen zaten kimsenin gönlünü kırmamış olacaksın. Böyle bir düzeltme gelir mi diye düşünürken böyle bir düzeltme gelmedi Kazak dostlarımızdan. Bugün karşıma çıkan haber. Kazakistan'la Güney Kıbrıs Rum yönetiminde direkt uçuşlar başlayacakmış. Bu mevzular konuşulmuş. Özellikle Kazak Dışişleri Bakanı'nın sözde Güney Kıbrıs Rum yönetimini son yapmış olduğu ziyarette. Yani yapman etmen, ben bu mevzuyu çok dile getireceğim. Kusura bakmayın kıymetli dostlar, hani Rus oligarklar Güney Kıbrıs Rum yönetimi vesilesiyle işte Avrupa Birliği'ne giden paralarını bozduracak diye Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni kimse ayakları altına alamaz. Mevzunun bir de bu tarafı var. Zaten bu süreci işleyen de eminim ki Kazakistan'da bulunan FETÖ artıkları. Bazıları diyor ya kardeşim yapma bizi birbirimize düşün. Ben kimseyi birbirine düşürdüğüm falan yok. Ama kusura bakmayın, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne eğer ki biz korumazsak, biz yaşanan gelişmelere ses çıkartmazsak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin mikrofon hakkı bile yok Birleşmiş Milletler'de. Türkiye bir şey diyecek ki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yaşayan vatandaşların hakkı dile getirilecek. Bundan dolayı bu mevzuda oldukça hassas davranmaktayım diyorum ve bugünkü videomuzun sonuna gelmiş oluyoruz.
Eğer kanalımıza ilk defa gelmekteyseniz kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Videomuzu gerçekten beğenmişseniz aşağıda bulunan beğen butonuna basarsanız bizleri oldukça mutlu edersiniz. O zaman ne diyelim? Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Her şey istediğiniz gibi olsun. Sağlıcakla.